Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar yeni bir sneak peek yayınlanmış. Aynı zamanda güncelleme detayları ve event detayları da paylaşılmış. Bunlara teker teker bakacağız ama ilk önce bir sneak peek'ten başlamak istedim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere <laughs> ekranda Infinity Ultron karakteri var. Ben bu karaktere bayağı heyecanlandım ve tahmin ediyordum da açıkçası geleceğini, size de söylemiştim. Yani nasıl olduğunu merak ediyorum. İlk bir videoyu başlatacağım. Bir sneak peek'i izleyelim. Daha sonra event notlarına da biraz konuşuruz. Şöyle bir başlatayım videoyu. Arkadaşlar bayağı iyi. <laughs> Bir event notlarına girelim de orada konuşalım. Şimdi arkadaşlar yani Infinity Ultron beni şaşırttı. Çünkü kostüm olarak geliyor. Karakter olarak değil. Kostüm olarak geliyor bu karakter. Ben buna bayağı şaşırdım. Ben açıkçası normal doğal kategori 3 bir karakter olarak gelecek diye düşünmüştüm. Ama öyle gelmiyormuş arkadaşlar. Kostüm olarak geliyormuş. Yani aslında bir bakıma iyi oldu. Niye? Çünkü doğal kategori 3 karakterleri geliştirmesi çok zor. Yani baştan bir daha karakter kası falan uğraşacaktık. Aslında bu şekilde biraz daha iyi oldu. Çünkü direkt kostümlü bir şekilde kasmak biraz daha kolay oluyor. Hani bu yönden iyi ama doğal kategori 3 olmadığı için de yeterince güçlü olur mu bu karakter? O da biraz düşündürtüyor açıkçası. Bilmiyorum, emin değilim. Ona da zaten şimdi güncelleme detaylarında bakacağız arkadaşlar. Bir aşağı doğru ineceğiz. Bir bakalım neler varmış. Şimdi arkadaşlar iki yeni kostüm geliyor. Biri Infinity Ultron adı altında Ultron karakterine geliyor. Diğeri de Thanos'a geliyor zaten bildiğimiz üzere. Arkadaşlar bu kostüm, ben şey demiştim hatırlarsanız. Bu karakter hani karakter olarak gelmese de işte Ultron'a bir kostüm olarak gelirse eğer, ben bu kostümün de işte 1500'lük bir kristal işte indirimli haliyle 1500 kristal isteyen bir versiyon olarak gelecek diye düşünmüştüm. Hani güçlü bir kostüm olduğu için bayağı da kristal ister diye düşünmüştüm. Böyle de olmadı garip bir şekilde. Yanıldım yani bu konuda. Arkadaşlar evrensel olacakmış türü. Süper kötü olacak. Kostümü 1050 kristale satılacak şimdilik. Eğer aceleniz yoksa arkadaşlar bu kostümü almanızı kesinlikle tavsiye etmem. Bence bunun için 7. yıl dönümü etkinliklerini bekleyin. 2 ay sonra 7. yıl dönümü etkinlikleri geliyor. Bunda 875 kristal olacak. Bilginiz olsun. Eğer aceleniz yoksa ben kesinlikle almanızı tavsiye etmem. Ben eğer alabilirsem bu kostümü, bu karakteri deneyip videosunu atarım. Ya da şeyi de bekleyebilirim. Thanos'u kesin olarak alacağım, o ayrı mevzu ama bu kostüm için belki şeyi bekleyebilirim. 7. yıl dönümü etkinlikleri ne kadar sağlam olduğuna göre değişir. Şimdi arkadaşlar kostüme bir bakalım neler varmış neler yokmuş. İlk olarak Kostüm etkisinden başlayalım. Bu arada arkadaşlar gene bir duyuru yapayım hani başlamadan önce. Bu sayfayı gene çevirmiyorum. Hani bazı arkadaşlar bu konuda çok ısrarcı olabiliyorlar, sayfayı neden çevirmiyorsun diye. Arkadaşlar sayfayı çevirince burayı çevirmiyor. Bilginiz olsun. Sadece şu üst kısımları çeviriyor. Bu şekilde hani daha çok fotoğraf gibi olan bölümlerdeki yazıları çevirmiyor zaten. Ki bazen yanlış da çevirebiliyor. Bunu hani tekrar tekrar artık söylemek istemiyorum. Onu da söyleyeyim. Hani çevirmeden şey yapacağım. Bunu çevirsem bile bu kısımlar çevrilmeyecek zaten. Hani her türlü gene ben çevirmek zorunda kalacağım. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu mevzuyu geçtiğimize göre bir bu karaktere bakalım. Nasıl etkiler almış. İlk olarak kostüm etkisinden başlayalım. Arkadaşlar kendisine uygulayacakmış. Zincir %15 zincir darbe hasarı var. Güzel. Bu gelmiş. Gayet güzel. Tüm temel hasarı şey yapıyor. %40 kadar artırıyormuş. Gayet güzel arkadaşlar. Yani bu arada Machine Characters without Skills. Bunun için belli bir şart koşmuş mu diye bakıyorum da. Şöyle. Sanırım makine türü karakterlere saldırıldığı zaman devreye giriyor. Ben mi yanlış baktım bilmiyorum ama. Evet. Gene bunu zaten şey geldiği zaman, güncelleme geldiği zaman gene konuşuruz arkadaşlar ama bu arada bunun tarihine de bakmam lazım. Ne zaman gelecekmiş? Evet. Arkadaşlar sanırım bu etkinlik birinde geliyor. Yarın geliyor. Yanılmıyorsam. Evet, tarih 3 yani 3 Mart, Mart'ı kastediyor ay olarak ve 1'i diyor. Mart'ın 1'i. Evet, yanılmıyorsam bu güncelleme yarın geliyor. Şöyle tekrar inelim. Yarın geldiği zaman gene bu karaktere daha detaylı bakarız. İniyorum aşağı. Arkadaşlar liderliğinde teknokinetik müttefikleri, yani teknokinetik yazıyor da arkadaşlar oyunda makine diye çevrilmiş bu terim. Makine türündeki karakterlere tüm saldırılarda %55'lik bir artış sağlıyor. İşte bu da hangi karakterleri kapsıyor? İşte savaş makinesi ya da Iron Man, işte Demir Adam ya da işte Cable makine türü müydü gerçi onu tam hatırlamıyorum ama bu tür karakterleri %55'lik bir saldırı artışı sağlıyor. Gayet güzel bir artış aslında ama kullanabileceğiniz karakterler sınırlı. O yüzden pek iyi olmamış. Pasifine bakalım. Evet, kendisini uyguluyor arkadaşlar ilk pasifi. İki pasifi de kendisini uyguluyormuş. İlk pasifinde kritik hasarda %50'lik bir artış. YP'de yani yaşam puanında, canında yani %30'luk bir artış, gayet güzel. Ve garanti kritik oranında da %30'luk bir artışı varmış. Yani arkadaşlar bu demek oluyor ki bu karakteri fulllemesi çok zor olmayacak. Biraz kolay olacak. Güzel. Kategori 2 pasifine bakalım.
Rakibin kaçınmasını %40 kadar yok sayıyor. Yetenek hasarında ve bonus hasarında %35 ve %25'lik bir artışı var. Aynı zamanda da alınan hasarda da %40'lık bir azalma sağlıyor ki bu da akıla acaba PvP karakteri mi olacak diye bir getiriyor yani. Bilmiyorum. Yani arkadaşlar şimdi bakıyorum kostüm etkisinde zincir darbe hasarı var. Genel hasarında %40'lık bir artış var. Pasifinde de alınan hasarda %40'lık bir azalma sağlıyor. Arkadaşlar bu karakter iki yönlü bir karakter olabilir. İki modda da bunu kullanabiliriz. Hem PvP hem PvE. Bu şekilde olabilir gibi görünüyor. Tabi oyunda bir tekrar bakmak lazım ama ilk izlenimim bunlar. Birinci yeteneğine bakalım. Kanama hasarı var. Güzel. İlk belli hasar artışları var. İkinci yeteneğinde tüm hasara karşı bağışıklık özelliği var. Sersemletme özelliği var. Güzel. Gayet güzel. Biraz PvP'lik özellikler var gibi. Devam ediyorum. Üçüncü yeteneğinde kanama hasarı uyguluyor düşmana. Güzel. Kendisinden uyguluyormuş. Belli hasar artışları var. Gayet güzel. Dördüncü yeteneğine bakalım. Düşmana zaman dondurma uyguluyor. Felç etme uyguluyor. Gayet güzel. Tüm defanslarda %10'luk bir azalma uyguluyor. Bu da gayet güzel. Bir ihtimal gönderim görevinde etkili olabilir gibi geliyor. Dördüncü yeteneğinde ayrıyetten arkadaşlar kendisine de %30 can yenileme uyguluyor ve dokunulmazlık uyguluyormuş. Bu da gayet güzel, PvP'de etkili olur. Arkadaşlar bu karakter PvP'de etkili olacak gibime geliyor ama bir dediğim gibi bir görmek lazım. Beşinci yeteneğine bakalım. Düşmana yakma hasarı veriyor. Güzel. Bağlama var. Güzel. Belli hasar artışları var. Güzel. Bunun çok PvP özelliğini göremedim. Daha çok PvE'lik gibi. Güzel. Infinity Ultron arkadaşlar iki modda da etkili olacakmış gibi duruyor ama göreceğiz. Gelelim arkadaşlar Thanos'a. Benim asıl heyecanlandığım karakter Thanos aslında. Arkadaşlar evrensel ve süper kötü gene aynı ama bunun kostümü daha pahalı arkadaşlar. 2500 kristalden 1500 kristale düşecekmiş. %40 indirimde. Ancak arkadaşlar siz 7. yıl dönümü etkinliklerini beklerseniz 2 ay sonra dediğim gibi. Eğer bu etkinlikleri beklerseniz bu kostüm 1500 yerine 1250 kristale satılacak. Onun bilgisini vereyim. Kostüm evet normal kostüm özelliği olarak yani her zaman olduğu gibi bunda %20 saldırı %20 defans var. Peki şeyde kaçtı? Bunda %15 %15, bunda %20 %20, güzel. Devam edelim. Kostüm etkisine bakalım şimdi. Kendisini uygulamış. Aa, arkadaşlar %5 delme hasarı gelmiş. Bayağı iyi. Ya bildiğiniz üzere delme hasarı oyunda çok önemli. Hani hasarınızı çok önemli ölçüde artırıyor. Thanos'a bu kostüm etkisinde geliyor. Şimdi bu da beni düşündürttü arkadaşlar açıkçası. Acaba PvE'de de etkili olacak mı? Devam edelim. Alınan arkadaşlar tüm hasarda %50'lik bir azalma sağlıyor. Çok yüksek, gayet güzel.
Bunun dışında arkadaşlar diyor ki bu da çok güzel. Şimdi fark ettim. Bir de arkadaşlar şunu söylüyor. Diyor ki canı %30'un altına düştüğü anda canı %70 oranında yenilenecekmiş. Yani canınız %30'un altına düştüğü zaman hemen hemen fullenecek arkadaşlar. Hemen saniyesinde. Of, çok güzel. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Yani sadece kostüm etkisi bile güzel. Yani devamına bakmasak bile olur herhalde. PvP'de bayağı etkili olacakmış gibi duruyor şimdilik. Bilmiyorum. Yani yeni PvP kralı olabilir. Bakalım. Evet, pasif pasif. Şurada kategori 3. Kategori 3 yeteneğinde de değişme var demek ki. Evet arkadaşlar, kategori 3 yeteneğinde de değişme olmuş. Güzel, gayet güzel. Normalde bunu yapmazlar ama. Bakalım ne diyor? Uygulanacak olan düşman bütün hızlarda %10 azalma. Sersemletme, korku var. Aktif buff'ları kaldırma özelliği var. Ondan sonra kendisine uyguladığı bir takım özellikler var kategori 3 yeteneğinde. Rakibin kaçınma oranını %100'ünü yok sayıyor. Gayet güzel. Başka ne var? Belli delme etkileri var arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Hem PvP'de hem PvE'de işimize yarar. Dokunulmazlık özelliği var. Bütün zayıflatmaları kaldırma özelliği var ki gayet güzel. Bunun dışında ne var? Increases basic damage. Evet, bir saldırı için hasarını %100 oranında artırıyor. Çok yüksek. Yani arkadaşlar bu karakteri eğer PvE'de kullanırsak büyük bir ihtimalle bitişini kategori 3 skill ile yapacağız. Maksimum hasar verebilmek için. Eğer PvE'de kullanırsak, PvP için demiyorum. Gerçi PvP için de gene belli oranda etkisi olur ama neyse. Gelelim liderliğine arkadaşlar. Liderliği de değişmiş. Uygulanacak olan süper kötü müttefikler diyor ki zayıflatıldığında tüm zayıflatmaları kaldırır. Aynı zamanda bütün saldırılarda ve bütün defanslarda %25'lik bir artış. İnanılır gibi değil. Müthiş bir liderlik gelmiş. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu karakterin liderliği pek iyi değildi. Hani PvP'de kullanırken bile buna bir zayıflatmaları kaldırma özelliği olan bir lider kullanmak zorundaydık Thanos karakterini. Artık arkadaşlar bu zorunluluğumuz yok. Bu karakteri direkt olarak lider olarak kullanabiliriz. Ve aynı zamanda arkadaşlar yani bu karakterin hani sadece şey yok. Liderliğinde sadece zayıflatmaları kaldırma özelliği yok. Aynı zamanda da saldırı ve defansında da %25'lik gibi bir artış olduğu için, liderliğinde bunu sağladığı için son derece etkili olacak. Arkadaşlar daha şimdiden ideal PvP takımını görebiliyorum. Bunu lider yaparsınız. Yanına bu şey dediğim gibi hani süper kötü müttefiklere verdiği için yanına bir süper kötü kullanabilirsiniz. Doctor Doom yanına kullanırsınız. Bir de destek olarak da Colossus karakterini kullandınız mı var ya, öf, acayip olur. Bence çok etkili bir PvP takımı olur. Tabi Adam Warlock süper kötü olmadığı için Thanos'u lider kullanırsanız, lider olarak kullanırsanız pek iyi olmayacak. Ama yani Doctor Doom'la güzel bir takım olabilir diye düşünüyorum. Bu karakter PvP'de bayağı etkili olacakmış gibime geliyor. Neyse, devam edelim. Bir diğer pasifine bakalım arkadaşlar. Kendisine ne diyor? Increase basic damage dealt to superhero faction by 30%. Şey diyor arkadaşlar pasifinde. Diyor ki süper kötü tarafa verilen hasarı %30 artırır. Aynı zamanda da saldırıya uğradığında da gene %20'lik bir can yenilemesi daha olacakmış. Bu da harika. Arkadaşlar bu arada saldırıya uğradığı her seferinde bu can yenilemeyi yapacak sanırım. Çünkü şey diyor, altta da dikkat ederseniz bekleme süresi 2 saniye diyor. 2 saniyede bir bu özellik devreye girecek. Yani siz sürekli olarak can yenileyeceksiniz ve bu az az bir can yenileme de değil arkadaşlar. %20 can yenileme diyor. Yani ben bilmiyorum arkadaşlar <coughs> yani bu karakter bence PvP'nin en iyisi olacak. Bilmiyorum, içimde öyle bir his var. Dediğim gibi denemeden de bir şey diyemeyiz ama bayağı sağlam olacak gibi. Devam edelim. Kategori 2 pasifine bakalım. Kendisine uygulayacakmış. Yetenek hasarı ve bonus hasarında artış var. Yetenek hasarında %16, bonus hasarında %40'lık bir artış. Ne diyor? Increases damage dealt to targets with debuff removal. Instinct effects. Şunu tam anlayamadım. Arkadaşlar sanırım bu yeni bir özellik. Şunu söylüyor. İçgüdüden bahsetmiş. İçgüdü etkisine bağlı olarak hasarını %80 artırıyor sanırım. Bu galiba yeni bir özellik. Buna ben oyunda bir tekrar bakacağım. Yarın güncelleme geldikten, yarın mı geliyor tam emin değilim ama büyük ihtimalle yarın gelecek. Yarın geldikten sonra ben buna bir daha detaylı bakıp size bu konu hakkında daha net bir bilgi veririm. Şimdilik öyle görüyor. Öyle görünüyor daha doğrusu. Bir diğer özelliğinde de ne demiş? Increases damage dealt to targets with remove all debuff effect. Bütün zayıflatma özelliğini kaldırma özelliğini %80. Bir dakika, ne diyor burada? Şey diyor arkadaşlar, tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği olan düşmanlara verilen hasarı %80 artırır. Ha tamam, diğeri de öyle o zaman. Evet. Diğeri de verilen hasarı artırıyor. %80 oranında. Aa, gayet güzelmiş bu. Bu arada baya baya beğendim arkadaşlar Thanos'u. Devam edelim. Birinci yeteneğine bakalım. Ne diyor? Uygulanacak olan düşman şey var arkadaşlar. Yakma hasarı var. Güzel. İkinci yeteneğinde sersemletme var. Arkadaşlar bir de şey var ikinci yeteneği. Bu da çok güzel. Rakipten bütün bufflarını kaldırıyorsunuz. Mesela hasar artışı aldı ya da başka bir şey aldı. Başka bir özellik aldı falan. Bunu direkt olarak kaldıracaksınız. Gayet güzel.
Üçüncü yeteneğe bakalım. Ne diyor? Kanama hasarı var. Kendisine bir takım özellikler uyguluyormuş. Ne uyguluyormuş? Saldırı artışı var, defans artışı var, hız artışı var. Kritik oran artışı var. Gayet güzel. Üçüncü yeteneği de güzel. Dördüncü yeteneğine bakalım. Uygulanacak olan düşman yakma hasarı var arkadaşlar. Kanama hasarı var. Sersemletme var. Ondan sonra kendisine uyguladığı bir takım özellikler var. Delme etkileri var. Gayet güzel. Dokunulmazlık var. Bütün zayıflatmalara karşı bağışıklık var. Gayet güzel. Beşinci yeteneğine bakalım. Kanama hasarı var. Korku var. Aktif buff'ları kaldırma özelliği var. Incapacitation diye bir özellik. Bunun Türkçesini tam olarak bilmiyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bunun dışında decreases all basic ve arkadaşlar düşmanın tüm savunmalarında %8'lik bir azalma sağlıyor. 5. yeteneğinde ve kendisine uyguladığı bir takım özellikler var. Hasarda %35'lik bir artış var. Baş düşmanlar dışında diyor. Evet, arkadaşlar 5. yeteneğinde şunu söylüyor. Diyor ki baş düşmanlar dışında düşmanın hasarını %30 kadar da azaltıyormuş 5. yeteneği. Çok güzel. Arkadaşlar bana göre bilmiyorum, henüz denemeden tam olarak kesin bir şey diyemem ama tahminimce bence PvP'deki en iyi karakter olabilir bu karakter. Yani öyle olacak gibi duruyor ama yanılıyor da olabilirim. Tekrar dediğim gibi şeyde görmem lazım oyunda. Ultron kategori 3 alıyor. Kategori 3 yeteneğinden bahsetmiş. Sersemletme var. Belli delme etkileri var. Dokunulmazlık var. Biraz bir takım hasar artışları falan var. Yani çok iyi gibi durmuyor. Şurada kategori 3 yeteneğini görüyoruz bu arada. Arkadaşlar animasyonu güzel ama bilmiyorum, çok etkiliymiş gibi gelmedi. Umarım yanılırım. Devam edelim. Yeni bir artefakt geliyor arkadaşlar Thanos karakterine. Bunda da ne diyor? Uygulanacak olan kendisi diyor. Arkadaşlar kritik oranında, kritik hasarında artış var ve rakibin kaçınmasını da %15 oranında yok sayacakmış. Bu sanırım 6 yıldız için geçerli. Yani açıkçası artefaktını o kadar beğenmedim. Hani karakter çok güzel olmuş ama artefaktı biraz PvE'lik bir artefakt olmuş. Yani bilmiyorum. Bakalım, yani belli bir noktaya kadar etki edebilir ama PvP'de çok işimize yarayacak bir artefakt değil gibi geldi. Yani ki değil de zaten arkadaşlar, değil gibi geldi diyemem açıkçası. Direkt değil bence. Çünkü kritik oranı, kritik hasar, kaçınma yok sayma falan bunlar pek PvP'lik özellikler değil açıkçası. Devam edelim.
Yeni bir kostüm koleksiyonu gelmiş. Bunda da ne var? Yani Drax var, Infinity Ultron var, Thanos var, Adam Warlock var ve Res yok şey bu. Neydi bunun adı? Gamora karakterinin kostümüne gelmiş. Ya çok önemli bir şey yok. Ödülü de çok iyi değildir büyük bir ihtimalle. Bir de arkadaşlar event notlarına girip videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir başlayalım. Şöyle inelim. Arkadaşlar diyor ki yeni kostümler ve kostüm seçenekleri %40 indirimde. Kostüm seçeneklerinden kastı şu. Siz kostümü geliştirdiğiniz zaman hani sizden belli kostümler istiyor ya, belli özellikleri açabilmeniz için. O işte o kostümlerde indirim varmış. Ki zaten onları da beraber birazdan göreceğiz. İki yeni kostümden bahsetmiş. Gene biliyorduk zaten bu kostümleri. Arkadaşlar Thanos kostüm gereksinimlerinden bahsetmiş. Evet. Gelişmiş için Crescent kostümü istiyor. Kostüm bonusunu açabilmeniz için. Nadir'de Storm kostümü istiyor. Epic'te Odin. Efsanevi'de Savaş Makinesi ve Destansı'da da Red Guardian kostümleri istiyormuş. Açıkçası buradan yani burada pek pek iyi değil ya kostüm seçenekleri Thanos için. Bende olan kostümler sadece Odin ve Red Guardian buradan. Bu iki özelliği açabileceğim. Diğer özellikleri açamayacağım. Bu arada bu kostümlere de indirim geliyor arkadaşlar. Yani eğer almak isterseniz önerebileceğim buradan kostüm olarak sadece Savaş Makinesi ve Odin olur. Yani belki bir ihtimal Crescent de olabilir hani ABX'te kullanmanız için ama diğerleri Red Guardian ve Storm pek iyi kostümler değiller maalesef. Infinity Ultron kostümlerinden bahsetmiş. Carnage istiyormuş. Iron Man, Red Hulk kostümü, kırmızı Hulk kostümü. Mr. Fantastic ve Emma Frost kostümleri istiyormuş ki bunlar da eski kostümler zaten. Açıkçası Infinity Ultron'un kostüm seçenekleri de pek iyi değil. Biraz eski kostümler ve güzel kostümler de değil arkadaşlar bunlar. Yani bu kostümler de indirime girecek bu arada. Buradan eğer bir kostüm almak isterseniz arkadaşlar hani bana ne önerdiğimi sorarsanız hiçbirini önermem. <laughs> Net bir şekilde arkadaşlar hiçbiri iyi değil bunların. Yani Mr. Fantastic'in eski kostümü güzel değil. Emma Frost'unki güzel değil. Red yani kırmızı Hulk'ın kostümü gene güzel değil. Iron Man gene güzel değil. Carnage gene güzel değil. Belki bir ihtimal Carnage alınabilir ama onun dışındakiler hiç iyi değil arkadaşlar. Bence es geçebilirsiniz. Devam edelim. Karakter geliştirme bonus görevi. Yani Ultron'u kategori yaparsanız 200 tane bilmem seviye 1 tür geliştirme kiti verecekmiş. Çok berbat bir ödül. Bunun dışında kostümlerini geliştirirseniz size kostüm geliştirme kiti vereceklermiş. O da o kadar iyi değil. Geçelim. Arkadaşlar altın bonus görevi, altın harcadıkça ödüller alacaksınız. 5 yıldız bilet falan var. Yani fena değil ödüller. Devam edelim. 7 gün giriş etkinliği geliyor arkadaşlar. Ödüller arasında maalesef kristal yok. Biraz hayal kırıklığı, bu da pek iyi değil. Geçiyorum.
Event arkadaşlar şey geliyor. Baş düşman eventi geliyor. Bunlara girip belli ödüller alabiliyorsunuz. Bunların ödülleri güzel açıkçası. Girmenizi de tavsiye ederim ayrıca. Bunu da değerlendirin derim. Devam edelim. Her hesaba karanti madde ve non karanlık taşı gönderilecekmiş. Güzel. Arkadaşlar karakter geliştirme etkinliği var. Ultron karakteri için geliyor ama kristal ödülü vermiyor. O yüzden o kadar geliştirmek için acele etmeseniz de olur açıkçası. Ve arkadaşlar artefakt çıkarma ücretinde %50'lik bir indirim uygulanacakmış ki zaten aslında bu yani bilmiyorum arkadaşlar ya. Bence o kadar da gerekli bir şey değil. Hani zaten genel olarak yanlış takmadığımız için bilmiyorum. Yani ben değerlendirmeyeceğim hani ki arkadaşlar artefaktlarda hani çok böyle ağam şahım bir artefakt olmadığı için genelde artefaktlar arasında hani pasif artefaktların dışında tutuyorum bu arada. Pasif artefaktlar dahil değil. Güzel pasif artefaktlar var. Normal artefaktlarda çok güzel bir şey olmadığı için hani çok da gerek yok açıkçası, bilmiyorum. Evet, bu kadarmış event notları da. Arkadaşlar genel olarak böyle siz de ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin ayrıca. Ben arkadaşlar Thanos'u bayağı beğendim. Yani son zamanlarda en beğendiğim karakter olabilir özellik olarak. Özellikleri bayağı güzel. Bakalım. Yani göreceğiz. Açıkçası Thanos'a şey gelmemiş yanılmıyorsam. Az önce baktık ama savunma aşma bağışıklığı özelliklerde var mı dikkat etmedim ama o biraz problem yaratabilir belki karakterde ama onun dışında ben bir problem göremedim. Bayağı bir can yenilemesi var. Bayağı güzel olmuş karakter. Hele ki rejenerasyon CTP ile arkadaşlar bu can yenilemesi çok daha fazla olacak. Öldürmek bayağı bir zor olacak. Hani bayağı yüksek hasar veren karakterleri kullanmanız gerekir. İşte kim gibi? Adam Warlock gibi ya da Sentry gibi, işte aç gözlük geliştirmiş aç gözlük taktıysanız Sentry'nize onun da hasarı yüksek olur. Belki Thanos'u o şekilde alabilirler ama onun dışında biraz zor olacak. Belli hani güçlü kart etkileri falan gerekecek Thanos'u almak için. Öyle söyleyeyim. Bayağı sağlam görünüyor. Umarım yanılmam. Umarım oyunda da güzel olur. Onu da göreceğiz zaten, test ettiğim bir videoda gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.